Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mi montajın sonuna gelmek üzereyiz arkadaşlar. Elektriğini bağlayacağım. Cihazımızı çalıştıracağız inşallah. Kombimiz Buderus GB0122 modeli, iç tasarımı, iç dizaynı arkadaşlar. Şöyle kombimizin kazanı, kombimizin fanı, kombimizin gaz valfi arkadaşlar. Vilo pompamız var. Plaka eşanjörümüz. Yani görmek isteyen arkadaşlar Buderus GB0122'nin iç tasarımı, iç dizaynı nasıl diye genleşme tankımız. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. İşte emniyet ventilimiz kırmızı kafalı. Şöyle uzaktan çekeyim. Sizin için çekiyorum. Görmek isteyen arkadaşlar için. Genelde tüm kombilerin iç dizaynını çekmişimdir arkadaşlar. YouTube kanalımda vardır. Oradan izleyebilirsiniz. Birazdan iş bitiminde montajımızı da çekeceğim. Cihazı da çekeceğim. Bu tarz işlerinizde kombi montajı, tesisat gibi işlerinizde kesinlikle Ankara'da bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.